Ya bakın pişip...
Şimdi bakın bu pişmemiş, artı diyorsunuz ki hepsini hamurun birden fırına attım diyorsunuz. Yani kişinin hamuru farklı pişiyor zaten.
Ya sizin şu durumda... Güzin Hanım, Güzin Hanım olması gerektiğini zaten ben diyorum ki biz yapamadık.
Anlasaydınız siz bunu bu şekilde yapmazdınız.
Açık açık söylüyorum.
Tamam öyle söyleyin. O zaman insanlara siz tamam anladık pişmemiş dedik zaten ve hepsi
Siz de o zaman anlıyorsanız bunun bu şekilde olduğunu anlasaydınız. Anlayamadınız.
Ben senizi alabilir miyim?
birbirine karışmış. Bunu söyledik.
Anlayamadınız. Keşke bana deseydiniz ki ya Meziyet Hanım hani bakın bunun altı şey değil ama burada bir sıkıntı var.
Anladım. Ve kabağın bakın ne kadar şey olduğunu söyledim. Hepsini söyledim yani.
Bakın bunun pişmemesi değil.
Hayır sıkıntı zaten kişinin kendisinde ve patatesde yani hepsinde sıkıntı var. O zaman insanlara demeyeceksiniz siz anlamıyorsunuz diye.
Söylüyorum açık açık.
O hitapta bulunmayacaksınız bence.
Ya ama bir dakika şimdi bu benim görüşüm, bu benim fikrim.
Ama öyle söylemeyeceksiniz.
Ama belki siz de benim için aynı şeyi, benim anlamadığımı düşünebilirsiniz.
Niye?
Bu sizi niye bu kadar rahatsız etti ben de onu anlamıyorum.
Niye? Evet rahatsız etti.
Şimdi hani siz mesela ben bakın Güzin Hanım ama dinlemiyorsunuz hiç.
Yani siz diyorsunuz ki anlamıyorsunuz ama bir sürü hata yapıyorsunuz.
Güzin Hanım hiç dinlemiyorsunuz ama.
Ah bizim de oğlunun
Yo
Bakın bir şey
yemekleri olacaktı, burada
dinliyorum ben.
söylüyorsunuz.
Hayır ben dinliyorum ama sizin hitap şeklinizi sevmedim.
yapacaktım. Ama nerede?
Bakın hala yapıyorsunuz aynı şeyi.
Nerede?
Yani sevmedim.
Bir keledoşumuz var ki illaç.
Yani bir şey söylüyorsunuz, sonra ben cevap vermeye uğraştıkça daha çok konuşuyorsunuz.
Kürt küftemiz var,
Hayır siz direktman bana
Yani
illaç.
diyorsunuz ki anlamıyorsunuz.
ya şimdi bakın bu benim görüşüm olabilir. Siz bunu kabul etmeyebilirsiniz.
Evet, başım ağrıdı, başım.
Güzin Hanım kayınvalidemin üstüne çok gidiyor. Bence kıskandı. Kendine rakip olarak görüyor. O yüzden yorumlarını ona göre yapıyor.
Bakın şimdi siz de benim mesela ben masada beni nasıl tanıyorsunuz muhtar? Ya bence siz iyi bir muhtar değilsiniz diyebilirsiniz.
Muhtar tamam.
Yani bu sizin düşüncenizdir.
Tamam ben rahatsız hayır rahatsızım demedim bakın.
Yani bu sizin fikrinizdir. Siz böyle düşünüyorsunuz diye ben öyle
Siz hayır o şekilde
Tamam canım, tamam,
olduğunu kabul etmem.
anlayamazsın diyemezsiniz.
tamam, tamam.
Anlamasak zaten yarışmaya katılmayız.
Başımız ağrıdı, yeter.
İşte o zaman şöyle bir şey yapın daha
Ortada da
Yani.
bence anlayın.
Mebruke teyzenin bambaşka bir derdi var. Ona da bir kulak verelim.
Evet o başardı.
Ne oldu Mebruke Hanım?
Başım ağrıdı, yeter.
Evet ya arada o kaldı
Neden?
Ne birbirlerine tartışıyorlar o diyorlar.
burada ikimizin arasında.
Olmamış işte.
Kendisi de bayağı genç bir kayınvalide. Benim kayınvalidem de genç olduğu için kendine rakip olarak gördüğünü düşünüyorum. Ona öyle yorum yapıyor.
İnşallah onun gelini de tarif ettiği gibi yapar da ben de ona 4 veririm.
Onun gelini de benim yemeklerimi yapamaz. Benim gelinim de benim yemeklerimi yapamaz.
Tamam, kaç yıllık gelin?
Kaç yıllık var? 20 yıllık var.
Nasıl yapamaz senin yemeklerini?
Yok benim yemeklerimi, o keledoş dediğimi o yapamaz.
Niye bilemesin ya?
Hiç yapmadı ki.
Kelecoş yaptılar bizde kaç kere.
Yediniz mi? Güzel miydi?
Güzeldi.
Ha. Keşke bilse yapmasını ona şey yapardım ama bilmiyorum.
Bilmiyor mu? Abo!
Ben ona da
Ya öyle geline
Ama niye öğretemedin o
söylüyorum.
20
öğretseydin diyordum.
zaman?
yıllık.
Ben ona da söylüyorum.
Ama şimdi buradan çok güzel bir şey çıktı.
Yapamaz yani.
Az önce bayan diyordu ki hani gelinize öğretmem. Demek ki yani her kayınvalide de her bildiğini geline öğretemiyormuş.
Ya sen dün dedim zaten kabul etmediniz.
Tabii öyle de bir durum var.
Gelinini öğretseydin orada oturacağına diyordun. Dün bana 4'ü veriyordun. Ben de olmazsa aynı 4'ü sana
Ay ben hiç bir saniye şimdi <laughs> ama
Dur dur,
vereceğim.
siz bence
Mebruke Hanım'a söylüyor.
Ama senin de yemeklerin dörtlüktü.
karıştırdınız beni.
O kadar da şey etme yani özü.
İşte yarın 19 senelik geline bakacak senin gününde.
Bak, bak beğenmesen aynı.
20.
Güzin Hanım gelinine yemekleri öğretememişsin dedi.
Ben öyle düşünmüyorum ki zaten ben 8 yaşımdan beri yemeklerimi yapıyorum ve herkes tarafından da çok beğeniliyor. Bir kişiden daha kötü yorum almadım. İlla kayınvalidemden öğrenmek zorunda değilim.
Ama dün dörtlük değildi diyorsun, 6 verecektim diyorsun, şimdi dörtlüktü.
Yok, bakma dedim elə. Hayır, dörtlük masaydı. O kadar da değildi.
Dörtlük masa mıydı?
Aa! Ama dün başka bir şey diyordun.
Aa, gece düşündüm, taşındım.
Kaynana çok konuşuyor.
Bir saniye, gece mi?
<laughs> Hakkını yememişim, hakkını yememişim yani.
Durun.
Ha, gece düşündün, hakkını yemediğine karar verdin.
Evet, hakkını yememişim. Çünkü hiçbir yemeğini kekten başka beğenmedim yani.
Aa!
Tabii ki.
6 yapacaktın izin verseydik.
Hep dün altı yapacaktın hani.
Yapacaktım işte.
Galyana geldim o ara.
He bu hoca rahat yaptın, o yüzden değiştirdin 4 verdin.
Rahat yaptım, evet. Ha.
Tamam o zaman ben de sana aynı servisi açmazsan 3 vereceğim, 4 de
Huzursuz değilim. Ha.
Aa, öyle bir şey yok.
vermeyeceğim o zaman.
Öyle bir şey yok.
Yemeklerini görmeden, yemeden olmaz.
Gelinin güzel yapmasa, beğenmese aman ne verirsen ver.
Beğenirsen gelinin hakkını veririm, senin hakkını vermem.
Kabulüm. Ama yok gelinim lezzetli güzel yemek çıkarırsa, el açması varsa, ne bileyim başka türlü yemekleri varsa ona vermesen kusura bakma benden tartışırsın, hem de kötü tartışırsın.
İnşallah temennimiz o güzel olacak. Tamam.
Ha.
Tartışırım diyor güzel yemeklerde de
Ayrıca
Ben de
düşünüyorsun.
gelinimiz geç kaldı.
tartışırım Zuhal Hanım.
Geç mi kaldı?
Gelinimiz bayağı gecikti.
Geç kaldı. Biri gelene ataracık yok zaten Zuhal Hanım.
Ya biz çok hararetliyken anlayamadık.
Yolumuz uzun.
Ben şu an ne zaman gittim, ne kadar zaman oldu falan anlamadım.
Evet, lafa
Ama ben size bir şey söylüyordunuz bana. Ben bir türlü duyamadım.
diyecektim ki yani bence sizin hani patatesli kek yapmanız zaten riske girmiş.
Niye?
Onu söyleyeceğim. Hani patatesli kek. Hani çökeceğini hani gözünü alman lazımdı yani göz önüne.
Yok çökmezdi o ya. Yok yok o çökecek bir şey değildi. O riskli bir şey değildi de.
Evet.
Bence şöyle, seçiminizde bir hata olmuş.
O
Evet.
Kiş varsa ki sucuklu ıspanaklı seçmişsiniz.
Bence de. Ne alaka yani? Çok alakasız olmuş.
Yanına keşke patatesli kek yerine sadece kabaklı yoğurdu da getirse yeterdi. İlla üç çeşit yapmak zorunda değil ki.
Yani riske girmişsiniz.
Yani hani çeşidi bol olması artık çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Lezzetli olsun, güzel olsun, uyumlu olsun.
Bir de uyumlu olsun yani. Ha.
Yani kabaklı yoğurt eğer onu mesela patatese harcayacağı zamanı mesela kabağın sarımsağını koysaydı, süzme yoğurdunu bir güzel çırpsaydı. Ondan sonra kişi de o zaman belki de patates de pişmediği için daha iyi pişerdi.
Ya senin gelin düne neden idi? 2 tane limon alsın.
Az olsun ama öz olsun.
Hazır şey limon suyunu sıktı salataya.
O da yetiştiremedi işte.
Öyle işte, elə elə yani, hə.
Tamam. Tamam
Ya da
Olabilir.
4'ü vermişsin
şu,
Bizim başımıza da gelebilir o.
rahatsın Meziyet Hanım. Tamam sen 4'ü verdin rahatsın.
Ha, rahatım ben.
Tabii rahatsın.
ama gerçekten de ben ilk kez bu programda böyle bir şey duyuyorum ve
Rahatım vallahi.
Ama gerçekten ben de şaşırdım Zuhal Hanım nasıl şey yaptığını vardı.
görüyorum. Ben de şaşırdım.
Çünkü limon o anda niyeden öyle yaptı onu da bilmiyorum.
Ben hiç görmedim şimdiye kadar, duymadım limon suyu salataya filan sıkın.
Bir de size şeyde şaşırdım.
Ben evde bile kullanmam.
Sar
Evet, hiç eve sokmam ben onu.
Yani yarım limonu bak kestin aldın sıktın bir
Ha?
Evet.
dakikanı aldı almadı yani.
Evet aynen öyle olurdu ama neden öyle yaptı onu da şey yapamadım.
Limonu var, hakiki zeytinyağısı var, nar eşkisi var. Bir güzel sos yapsaydı bak o salatayı içerdin kaşıkla.
Patates çanağında misket köfte.
Taktı sana, ben sana söyleyeyim Mebrike Hanım. Taktı.
Seninkini inşallah suyuyla beraber içeriz.
Taksı inşallah.
İnşallah bakacağız.
İnşallah.
Neyin suyunu ya?
Salatanın.
Salatanın suyunu.
Ha.
Biz de...
Neyin suyunu içecek? Salatanın suyunu içecek Zuhal Hanım.
Niye?
Yani nar ekşisini şeyini koydu ya 5 dakikada
Ha sosunu diyorsun.
Ya ben senin dünkü şeyini
burada. Ha, sosunu.
Salata suyu.
söylüyorum. Belki bende salata yoktur, ne biliyorsun?
Bilemem artık, varısı içerim. Kışın olması lazım, niye olmasın?
Ya evet aslında iyi dedin. Biz mesela ilk programa başlarken biz hep diyorduk. Bak ara ara o anonsumu ben gene yapayım. Yapmadığımı fark ettim. Şimdi aslında hani hep bilinen ve klişe olduğu üzere salata işte çorbayla başlanır. İşte ara sıcak salata. Mesela biz hep bunu söylüyorduk bir ara. Herkes salata yapmak zorunda değil. Bir ara gelinlerimiz ne güzel ordör tabağıyla başlıyorlardı. Çorba vermiyordu. Zeytinyağlı tabağa çıkarıyordu. Efendim ben tatlı vermek istemiyorum. Meyve salatası vereceğim. Üzerine de bir sos yaptım size özel.
Şöyle.
Meyveli ya da çikolatalı dese vallahi çok mutlu oluruz.
Ben çatal alabilir miyim?
Tabii.
Şundan ver kızım hemen.
Bak ben şu an uydurdum 2 dakikada düşünmeden.
Şeyde bıçağı olmayan bıçak.
Kaldı ki düşünme vakitleri ya. Yani bu şeyi bırakalım artık, çorbayla başlar, bilmem neyle biter. Yani bakın binlerce, bizim Türk mutfağı kadar zengin bir mutfak yok.
Evet, aynen.
Yani arasalar, araştırsalar neler bulurlar.
Şimdi internete bakıyorlar, internete göre yapıyorlar.
Sağ ol canım.
Ama bazıları internete göre yapıp çıkaramıyorlar o yemekleri.
Zuhal Hanım sen kendi sunumuna bir de bu sunuma bak, sunumlara.
Vallahi.
Ne olmuş, ne var ya?
Pilavların sunumlarına.
Soğan Hanım'ınki de almış mı?
Ha, dağılmış mı?
Benimki de dağılmış.
Ha benimki dağılmış.
He, tamam.
Sizinki de almış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.